Kim lan bunların beyni?
Beyinleri savaş ama en kıyıcıları Cio abi.
İlk baş Cio'yu yersek bellerini kırarık. Çünkü en tehlikesi o.
Sikerim tehlikesini lan. Göreceksiniz lan nasıl parçalayacağım onları.
Oğlum, bunlar bugüne kadar sizin gibi çoluk çocukla mücadele etmişler ha. Karşılarında ilk defa bizim gibi güçlü bir düşmanları oluyor.
Sen bize çok çocuk deyin de abi. Biz onlara kaç kere silah patlatmışız ha.
Patlattın ne oldu lan? Hangisini öldürdün? Neyse, uzatmayın. Kalk lan Cengo. Şu yemeğin için niyetleri seç de bekmenin arasına koy getir. Burak, sen de git. Domates doğra. Ama kabuklarını soy ha. Tuz muz da atma. Abinin tansiyonu yükseliyor.
Amına koyduğumun çocuklarına bak. Harbi çakal ettiler bizi burada. Cigara dönüyorlar, vermiyorlar bile.
O Sami'nin amına koyayım. Bizi kimlere emanet etti. Bu böyle yürümez ha kardeş. Yarın bir gün bunlarla ters düşeriz.
Merak etme Cengo. Bakacağız çaresine.
Çaresinin amına koyayım. Görmüyor musun kardeş nasıl davranırlar?